Poğaçalarımın arkadaşlar kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşaklığı pamuk gibi ve altı da çok güzel pişti. Deneyeceklere kolay gelsin. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumuşak, pufuduk, içi çikolatalı bir poğaça tarifi paylaşıyorum. Bir su bardağı sütü kabıma alıyorum, ılık. Bir su bardağı su ilave ediyorum. Toz şekeri ve mayayı ilave ediyorum. Sıvı yağ ilave ediyorum. Tuzu ilave ediyorum. Hamurumu karıştırıyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Toplam beş su bardağı artı iki yemek kaşığı un ilavesi yaptım. Ee, güzel sonuç alabilmek için hamurumuzu çok güzel şekilde yoğurmamız lazım. Ee, sıvı malzemelerimizin oda ısısında olması gerekiyor. Ve hamurumuzu kabına alıyorum. Havayla temasını kesmek için kapağını kapatıyorum. Bir saat mayalanması için bekletiyorum. Hamurum kırk dakika mayalandı. Ortamın ısısına göre arkadaşlar mayalanma zamanı değişebiliyor. Bakın çok güzel yumuşacık bir hamur. Ve hamurun havasını alıyoruz arkadaşlar. Şu hafif tezgahımı unluyorum. İçindeki havayı alabilmek için. Hamurdan on iki tane beze elde ettim. İstediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Ben biraz büyük olsun istedim. Şöyle içerisine iki tane parça çikolata ilave ediyorum. E, isterseniz ekmeğe sürülebilir, e, kahvaltılık çikolata da koyabilirsiniz. E, şöyle yuvarlıyorum. Şu şekilde tepsiye alıyorum.
Kapatıyoruz ki çikolata akma yapmasın arkadaşlar. Poğaçalarım hazır. yirmi dakika tepsi mayası için bekletiyorum. Üzerine temiz bir bez veya yağlı kağıtla kapatabilirsiniz. Poğaçalarımı yirmi dakika tepsi mayası için beklettim. Şöyle un serpiyorum. İsteyen yumurta sarısı sürebilir arkadaşlar. Ben şu şekilde çatalla desen vermek istedim. Poğaçalarım fırına gitmek için hazır. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında alt üst kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel. Poğaçalarımın arkadaşlar kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşaklığı pamuk gibi ve altı da çok güzel pişti. Deneyeceklere kolay gelsin.